Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. Normal bir hayatta kalma dünyası açacağız. Yani bu seri olmasını istiyorum. Seri. Yani uzun sürecek. O yüzden şuraya hemen Minecraft Survival yaptık. Neyse arkadaşlar, fazla şey yapmayalım. Ben hemen oluşturup geliyorum. Bye bye bye. Evet arkadaşlar, biraz suymuş tamam. Yani neden hep Ladin'de doğmak zorundayım? Arkadaşlar başladık. Hemen odun kırarak başlarız. Bu bir şeydir. İlk yani Minecraft'ın kuralıdır. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala. Böyle biraz prolaştım yani. Hemen bir şeyler yapalım. Kazma. Hemen. Bilgisayardan sesler geliyor. Niye bilmiyorum. Neyse, çaktırmayın. Çaktırmayın. Tamam. Tamam. Güzel başlangıç oldu bence. Zaten ilk gün böyle başlanır. Başka nasıl başlayacağız ilk gün? Şuradan bayağı bir taş toplayalım yeteri kadar. Bu kazmayı kırmayacağım. Bu ilk kazmamız olacak. Değerli. Bu arkadaşlar oyun kasıyorsa çok özür dilerim. Niye bilmiyorum. Video çekerken kasıyor, normalde kasmıyor. Bir sıkıntı var herhalde. Neyse. Siz yani nasıl düzeleceğimi bilmiyorum ama ileriki videolarda düzeltmeye çalışırım. Tamamdır. Hemen. Şunların hepsiyle çubuk yapıyorum. Aa, oyunum çöküyor. Biraz yavaş yaptım ama neyse neyse. Easy. Ya vuramadım kritik, kaçma. Ya oyunum çok çöküyor. Kaç FPS? Neyse bakmayacağım şu an. Ben kara yazını nereden değiştireceğim falan lazım. Sıkıntı oldu bana. Ya ben bir kere de meşe biyomunda doğamaz mıyım ya? Hep Ladin biyomunda doğuyorum.
Hadi. Hadi ya. Aha. Arkadaşlar şu an ilk bölümde Fullbright var ama Fullbright'ı kapatmamı isterseniz kapatırım. Çünkü yani iyi görün diye var. Yoksa ben kullanmam zaten kesinlikle yani. Zaten bütün oynadığım şeylerde kullanmıyorum zaten. Tamam. Niye oraya indim bilmiyorum. Canım istiyor. Bu arada arkadaşlar ölürsek bırakmak falan yok. Hardcore değil bu. Önceki hardcore gibi. Önceki hardcore'un ben ikincisini çektim ama öldüğüm için atmaya üşendim. Ölmesem atardım. Herkes arıyor şu anda. Bir dakika. Arkadaşlar çok minik aksaklıklar oldu. Hemen geldim. Şuradaki demirlere gitmek istiyorum. Biraz tehlikeli ama. Tamam. Zombi gelmiş. Şimdi sıkıntıya girmeyin. Mineshaft iyi gibi duruyor. Bu arada Mineshaft bayağı insanın işine yaramıştır bence. Çünkü tam ölecekken yani şey oluyor. Bak düşerim falan şimdi. Bekle, bende blok yok mu? Ben niye kaza kaza gidiyorum? Allah düşüyordum. Niye bu kadar yavaş kırıyor onu anlamadım ben. Bak bunları daha hızlı kırıyor. Kırık taşı daha yavaş kırıyor. Allah. Atlıyordum direkt. Tamam tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Burnum kaşındı bir iki saniye. Niye öldüm derseniz. Tamamdır. Kırdık. Şimdi. Abi bak gelme. Aa, ben kılıç yapmayı unutmuşum. Kılıç niye yapıyorum? Balta yarım saatte şey yapamıyor. Kendini kaldıramıyor. Nasıl desem. Siz anladınız ya. Bakın anca şey oluyor. Kılıç hemen şey oluyor. Hızlı vuruyor yani. Onu demeye çalışıyorum. Demir. Demir. Hadi alalım. Ben şuradaki bütün demirleri toplayıp geliyorum. Arkadaşlar evet zaten bir tane demir varmış orada. Olsun olsun. Sıkıntı yok. Ama şuradan bir çıkış buldum. Ne var bakayım. Hayır ya, ben oradan gitmem. Gitmem. Gidilmiyor oradan. 10 yıldan önce çıkarız. Allah. Ölüyordum. Ölüyordum da düşüyordum. Benim yemeğim yok ama ben niye girdim buraya direkt? Neyse neyse iyidir. Hop. Çıkalım buradan. Ne sanki biri yapmış gibi de şeyin o zaten. Mineshaft'ın olayı. Ya hiç demir yok mudur burada? Aa, kömür. Biraz alırım. Pişirmek için lazım olur. Ya bir creeper creeper yok mu ya? Ya da zombi mombi. Zombişto mombişto.
Resmen ASMR arkadaş. Bakın bu sesi siz dinleyin. Ben burayı hızlandırmıyorum. O kadar güzel bir sesi var ki. Bu arada benim sesim çok mu acaba? Yok. Niye bu kadar çok geliyor? Neyse. Bu arada normal bir kömür damarında 1 milyon tane çıkıyor. Daha vardı bu arada. Görmeden demeyin. Gördüm onları. Almaya üşendim. Bu ne? İnsanlar oradan nasıl geçiyordu? Minecraft'ı yapan insanlar artık neyse. Bu arada ben çok acıktım. Bir fırın yapıp şunları ısıtayım bari. Bir fırın olmadı pek ama neyse neyse neyse. İyi iyi. 3 fırın. Artık ne olur ki? 5 5 7 1 2. Bak tam bölüştürüyorum arkadaşlar. Haksızlık yok bu dünyada, tamam mıdır? Haksızlık yok. Bunun daha çok kömürü var ama ona daha çok vermedim mesela yani. Niye oraya koydum? Yanlış yere koydum biliyorum. Ha, çok uzaklaşmamak istemiyorum. Pişirmeye koydum ya şeyleri. Aha. Ne? Ben bir yemeğimi alıp geleyim buraya neyse. Yemek şuradan. Allah mağara örümceği. Ne sevmediğimden. Vur. Allah ne oluyor? Makrolu vurdum. Hayır ya, en sevmediğim şey mağara örümceğidir. İkinci olarak da silverfish var. Vuramıyorum çünkü adamı. Şimdi şurayı da kırmak istemiyorum çıkarmayacağım diye. Of. Topla topla topla. Hop, tamam, şimdi yemeğimizi yiyelim. Sese bak. He. Diyoruz şimdi. Arkadaşlar. Başka yok değil mi? Buradaki demiri nasıl görmedim ben? Kör müyüm? Neyse neyse, değilim öyle ben ya. Şu o kadar demir çıkıyor ki artık almaya gerek duymuyorum.
Üşeniyorum demeyeyim de şimdi her şeye.
Neredeydi spawner bu arada, ben onun yerine.
Öldük galiba.
Bir tane daha nasıl geliyor ya? Ben oraya bulup eşyalarımı alıp geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar geldi bu yine. Bu yine geldi. Elle nasıl öldüreceğim? Öldürmeyeyim. Ya bunlar ne? Sürüm bunlar. Ya orada onların spawnları varmış. Ben nasıl? Öldüm. Yine öldüm. Koş. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Evet. Ben bir daha gidiyorum oraya. Arkadaşlar aldım sonunda. Bir dakika bir nefes alma. Nefes alacağım. Nefes alacağım. Yanlış yere koydum. Fırın koy. Bir şey yap. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağım? Ne yapayım? Ne yapayım? Fırın koy. Taş koy, taş koy. Gelir oradan. <sighs> Şu an ne kadar şey olduğumu bilemezsiniz. Burada da mı örümcek var? <laughs> Bir envanterimi düzenleyeyim. Alıyorum bu sefer sizi ya. Alamayacağım ama neyse neyse alırım. Tamam, her şeyim burada. Her şey. Çıksam mı diyorum buradan. Ben en iyisi böyle çıkıp geliyorum abi. Arkadaşlar çıkmayı başardım. Her yerde zombi mombi var. Bir
daha ölmek istemiyorum. Bir daha ölmek istemiyorum. Bir daha ölmek istemiyorum. Bir daha ölmek istemiyorum.
Tamam artık söyledim o kadar. Bir daha ölmem herhalde yani. Öyle göre. Hemen hemen Bedwars taktikleriyle yukarı çıkıyorum. Neden Bedwars taktikleriyle yukarı çıktığımı sormayın. Sabaha beklemek nasıl bir fikir? Bence güzel.
<gasps> Meşe biyomu.
Arkadaşlar. Meşe biyomu. Ah, meşe biyomu. İnşallah küçük bir ada değildir o. Şeker kamışı. Meşe biyomu. Allah. Öyle döndürünce yukarı oluyor. Bayağı iyi ya. Şu yıldızlar. Neyse neyse. Fazla şey yapmayalım. <gasps> Batık gemi. Yardır oraya. Oh, geldim arkadaşlar. Bu arada bir karar verdim. Bu meşe biyomuna ulaşınca bu videoyu bugünlük bitirelim diyorum ben. Bir şey yok mu burada sandık sandık? Aha sandık. Hemen almam lazım.
Şunu al, bunu al.
Güzelmiş. Ama hemen çıkmam lazım. Tamam, boğulmadım. Tamam. Fazla rol yapmaya gerek yok. Boğulmadık. Aldım ne varsa. Bu arada çıkarken kazma kırıldı söylemeyi unuttum demin çıkarken. Neyse ben gidip geliyorum. Evet geldik. Konuşurken olmaz ama. Hayır. Olmaz. Ayıp öyle.
Teşekkürler bu için ama çok da gerek yoktu bu usta.
Gol. Arkadaşlar. Hemen. Yardır. Yardır. Kapan. Ah!
Of. Oh. Kazmam kırıldı, çok korktum.
Çok acıktım. Hatta yiyelim şunları. Hemen. Şuraya bir barak hazırlayalım. Şöyle. İlk gün için yani. Öylesine şu anda yani şey yapmayın. Tamam. Hemen yaptık böyle. Ben crafting'i falan almamışım yukarıdan. Ne? Neyse tamam. Evet arkadaşlar güzel bir video oldu. Biraz öldük ama olsun eşyalara. Ha, kazmam nerede diyecek. Bunlar ne ara iki tane oldu? Arkadaşlar bunu sizin için içiyorum. Ne oldu? Aa, ne bu ya? Niye gelmedi körlük? Hadi bunu da içiyorum ya.
Zehir pelenkê.
<laughs> Nasıl bildim? Neyse. Arkadaşlar eğlenirken bu videoyu bitirelim. Bence gayet güzel bir videoydu. Minecraft Survival videosunun ilk bölümü oldu. O zaman görüşürüz ve bay bay.